Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, sizinle bugün yepyeni bir bölümde daha karşınızdayız. Bugün sizinle beraber New Star Soccer oynuyoruz. Kariyerimize devam ediyoruz. Ben yepyeni bir takıma transfer oldum arkadaşlar. Kayseri Erciyesspor'a transfer oldum. Ligi bununla hani Erciyes beraber bitireceğiz arkadaşlar. Yani şeyden Adanaspor'a buna transfer oldum. Kayseri Erciyesspor kadar güzel bir takım değil ama ne yapacağız bilmiyorum. Daha ilk maçım. Acaba başka takımdan da istek geldim bilmiyorum da. Ben de bunu kabul ettim yani nedense. Bir ver. Penaltı kaçırıyor bizim gerizekalılar. Of. Of, yapamadım. Uçak derece alacağız. Çok var ya. Ya şey, oradan garip garip sesler geliyor, Allah Allah. Ben şu kapımı kapatayım. Evet, kapımı kapattım ben. Bakalım Türkiye antrenörü bize ne kadar ısınmış. Hala 13. sıradayız. Yani iyi yani. Evet, lider Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş'a transfer olmak isterim. Abi ben formaları beyaz beyaz yapmışım ya. Çok akıllıyım. Hiç bayağıdan beri video atmıyorum biliyorum. Şimdi tam 17 dakika önce dinamik videosu çektim. Yani bir sumo içtim falan. Oturun biraz. Sonra NSS de çekeyim dedim. Yanlış bir sattım. Yani öyle bir ilham geldi içimden. Ödül kazandık.
Yakın bir dakika sonra göre Batuhan futbolun baskısını kaldırmıyor. Bu aralar çok mutlu ve baş devamını okuyamadım. Geçti yanlışlıkla. İstanbul Büyük Belediye Spor'la karşı karşıyayız galiba. Best Friend'deyiz. Hoppala. Okullar açılacak arkadaşlar biraz sonra. Şimdi o bir aya kadar yine ben hafta sonları video depolayayım en iyisi. Okul zamanından için şimdiden başlayayım. Artık video depolamaya başlayacağım. 4-1. Bugün iyi oynadık ha. 10. sıradayız. Beşiktaş'a bak 50 puanlı. Fenerbahçe ile kupada karşılaşıyoruz. Ve Fenerbahçe'nin ağzımıza sıçışını izleyeceğiz derken 1-0 öndeyiz. Şimdi Fenerbahçe de atar. Evet, attı 1-1. Evet, 2-1. Gerideyiz hemen. <laughs> 2-2 oldu. Oğlum bizim takım ne yapıyorsun lan? Resmi karşımda Fenerbahçe yok da Menemen Spor varmış gibi oynuyoruz. Yok, Menemen Spor olmaz. Bunun aynı riskli olan bir takım var mı? Aynı boyutta. Fenerbahçe elemek lazım. Oradan oraya topu kaptırın mı? Oho. Oha, kaçırdım. Uzatma devresi. En büyük hatanız gerçekten. Şuradan bir tane pas atalım. Atarsın. Ve Fenerbahçe gibi. Onlar bize çaktılar bir tane. Aa.
Ve penaltı dışında kazanmışız. Evet, çok güzel. 6 dakika olmuş. Elazığ'la karşılaşacakmışız. Dur şimdi bir dakika. Ligin bitimine kaç hafta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Abi annem gelince anneme diyeceğim.
14 maç varmış. Ligin bitimine. Evet, hemen kullanıyoruz. Kapıyı kapat, dışarıdan ses geliyor. <laughs> 2-0. Offside mi? Ne offside abi ya? Belki burada offside yoktu. 8 dakika olmuş. Müthişsin. 1-0 öndeyiz. Ben umuyorum 2 videoda bitirebileceğim diye umuyorum. 2 videoda yani 14 maç yaklaşık bitirebilir miyim bilmem. Çünkü Erciyes'ten başka takıma da gitmek isterim. 3-2. 9. sıradayız. Bayağı iyi güzel. Galatasaraylarımız o. Evet, Galatasaraylarımız 15 puan var yani. Galatasaray 3. benim. Türkiye çok kötü ya, bakayım. Evet, Galatasaraylarımız 15 puan var. Galatasaray 4. Gençler Birliği'yle oynuyoruz. Ha, Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Onu çok merak ediyorum. Ya bizim takım da iyiymiş ya. Daha kaleci kötü. Erciyes'in kalecisi kim acaba?
Ve bu videoyu çekiyorum. Bugün günlerden çarşamba sanırım. Ha, çarşamba. Bakayım bir dakika. Bugün günlerden çarşambaymış. Yani ayın kaçı çarşambası bilmiyorum. Kaçıncı çarşambası? Şurada yazıyordu galiba. 26 Ağustos'muş. Bugün 26 Ağustos çarşamba. Saat 16:22. <laughs> Bu videoyu akşamüstü atarım. Ya şimdi ya da akşamüstü atarım yani bu video bittikten sonra atmaya başlarım. Bilmiyorum yani. 10 dakika olmuş bile. Cıcın cın cıcın. Galatasaray'la Beşiktaş beraber mi kalmış? Türkiye'nin durumu çok kötü şu an ya. Yani Türkiye milli takımının. Traktör. Antrenörle aramız bayağı kötü gidecek sanırım. Ve Trabzon'la oynuyoruz. Trabzon bize çakacak gibi geliyor bana. Öyle şey yani ben Mersin İdman Yurdu'na gitmek istemiyorum. Mersin İdman Yurdu bana da olur. Yani şimdi hangi takıma transfer olacağım hakkında fazla bilgim yok. Adam akıllı bir takım olsun. Hızlı olsun yani Erciyes gibi olsun. Ama defans böyle sağlam olsun. Ya ben size anlatayım. Beşiktaşlı bir takım olsun. 1-0 öndeyiz Trabzon karşısında. Hadi beyler. Evet ya ben maçta defans yapacağım, bakayım ne olacak. Oğlum geçsiniz alayım. Ne dedin Cepper? <laughs> Ne dedin kardeş? Hepimiz kardeşiz. Bu kavga. <laughs> Ha bir gol bahis yapıyorum. Gelmiş bana 7.6 veriyor. 9. sıradayız hala. Her vurucunun cephesini doldurmak için iyi bir çaprazcı ihtiyaç vardır. O da benmişim.
Beşiktaş antrenörü bir maçın ardından kritik hakem kararıyla ilgili öfkeli yorumları yüzünden 2 maç ceza almış. Aynı Slaven Bilic. Slaven Bilic'e ceza almıştım. Bu maçtan sonra videoyu keselim. Ha, bitirelim. Ha, Beşiktaş'la oynuyoruz. Beşiktaş yensin bize. Beşiktaş yensin arkadaşlar, Beşiktaş puan kaybetmemeli. Ben Beşiktaş için maçı bile satarım. Bak yenmeyeceğiz Beşiktaş'ı. Ya tut, tut abi Tolga. Rakipte Tolga var. Beşiktaş beni beğenmeli. Yo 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 yo. Bile bile attım ha. Bile bile maç yenmemiz lazım. Ve gol 2-1. Aferin Beşiktaş. Oh, kaleci tuttu Allah'tan. 6.9 aldık. Ama çok iyi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Beşiktaş'ımızın kazanması. Veya Beşiktaş'ın kazanması. Beşiktaş'a lider. Ve Fenerbahçe kaybetmiş arkadaşlar. Çok güzel. Kessek mi acaba? Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.